Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle on günde on kilo verdirip cayır cayır yağlarınızı yakacak, uyurken yağlarınızı yakacak süper bir karışım vereceğim. Bunun için hemen malzemelerimiz: zencefil, zerdeçal, tarçın, bal ve limon. Bildiğimiz üzere aynı bir bardak normal içtiğimiz su. Bu sıcak olmayacak, şey olmayacak, normal içtiğimiz su. Bu sorular çok geliyor arkadaşlar. Sular soğuk mu olacak, sıcak mı, kaynamış mı? Normal içtiğimiz su. Hemen bunun yapılışına geçiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar balımı hemen bunun içine katıyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar zerdeçalım. Yine aynı şekilde yarım çay kaşığı kadar zencifilim. Yarım çay kaşığı kadar tarçınım ve bir çay kaşığı kadar da limon suyum. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum sadece bu beş malzemeyi karıştırmak. Bu beş malzemenin karışımıyla on günde on kilo vereceksiniz. Siz uyurken yağlarınız uyumayacak. Cayır cayır yağlarınızdan kurtulacaksınız. Bu karışımı yatmadan bir ya da iki saat önce düzenli olarak her akşam kullanıyorsunuz. Ve on gün sonunda gerçekten yağlarınızın gittiğini, kilo verdiğinizi çevrenizdekiler dahi gözlemleyip size söyleyecek. Gördüğünüz gibi bu beş malzemeyle on günde on kilo vereceksiniz. Yağlarınız cayır cayır yanacak. Bu malzemelerden herhangi birine alerjisi olan, kronik rahatsızlığı olan, şekeri, tansiyonu olan, emzikli, hamile olan kişilerin doktorlarına danışmadan kullanmasını istemiyorum. Sonuna kadar videomu izlediyseniz altına beğeni ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. İmren'in Dünyası kanalından hepinize iyi günler.